Aha.
Şşt, güzellik. Arabadan in bakayım.
İn arabadan.
Şşt. İn. Geç bakayım arka koltuğa.
İn arka koltuğa.
Geç bakayım yanıma çabuk. Çabuk. Çabuk bir.
Bin arka koltuğa çabuk çabuk çabuk.
Canını alırım senin. Sesin çıkmasın.
Sakın yapma ters bir hareket, tamam mı?
Duydun mu lan beni? Cevap ver bana.
Konuş lan.
Duydum.
Aferin.
Adın ne senin, söyle bakayım.
Safe'deyiz, haberiniz olsun.
Tamam.
Daya. Daya.
Daya. Kime?
Anlamadım.
Adın ne adın?
Daya Iris Cornell.
Anladım.
Anlamadı.
Size geldi hanımefendi bu. Ne işle meşgulsünüz hanımefendi?
İç mimarım.
İç mimar, gayet iyi, gayet iyi, gayet iyi.
Telsiz telefon neyin var lan? Uzat onu çabuk. Duydun mu beni?
Sakın aman diyeyim, ters bir hareket yapma.
Kime diyorum ben? İn arabadan. Duvara yaslan. Ters bir hareketin olursa beynini dağıtırım.
Aman aman aman. Sakatlık çıkmasın hanımefendi. Yoksa bacağınızı saplamak durumundayım.
Derdimiz seninle değil, ters bir hareket olmasın.
Tamam.
Sakin olun hanımefendi.
Şimdi yan koltuğa bin çabuk. Aynı şekilde. Bin. Yan koltuğa bin kadın.
Bin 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 bin.
Biz aranıyoruz arkadaşlar. Rehine lazım bize. Görürseniz info
İn arabadan.
Okey.
Tabii ki çabuk çabuk gir içeri. İçeri gir.
Gel.
Diğer ekip ne yaptı?
Biz içerideyiz, içerideyiz.
Oo, siz patlatıyorsunuz değil mi?
Hı hı.
Nerede patlatıyorsunuz?
Motel üstü. Diz çök. Güzel, böyle kal.
Ananı sikeyim, yanlış mı tat? Gel buraya. Tamam. Ver lan şu elindeki bıçağı amına kodumun oğlum.
Ne diyorsun lan? Vurma.
Başlıyorum ben. Kalbimi sana arkası açıyorum.
Giriyor musunuz? Anlaşıldı.
Yapamamazlık bir durum yok. Ben chat'i kapatıyorum. Chat'e odak değilim şu an. Çünkü chat'e odak olduğum zaman unutuyorum her şeyi. Kalbimi sana.
Mustang var. O motor üstünde, haberiniz olsun.
Tamam.
Diğer ekip rehine buldun mu?
Hayır.
Olumsuz, şehire gelip yeni dönüyoruz şu anda.
Sizin de girip ikiye bölmeniz lazım artık. İçeriden çıkmayın diğer ekip.
Şehre dahil olduk tekrardan.
Bir tur sola 0. Sol. Sağ 71. Sağ. Bir tur sola 77. Sağ 40. Çip.
Çip mi? Çok iyi. Kaç?
3.
Çok iyisiniz oğlum.
Hayır, teşekkür ederim.
Çok iyisiniz. Çıkmayın. Diğer ekip girene kadar çıkmayın. İkiye bölene kadar.
Tokum.
Tamam.
Teşekkür ederim.
Şehirdeyim şu an, girdim tamamen. Giriyorum şimdi rehineyi bulabileceğim yerlere.
Dobe.
Evet.
Tamam.
Hadi ya. Dobe silahını sakın ayırma Rehine'den. Hatta Rehine ile aynı hizada ol. Kafanı görüyorum, eğil istiyorsan. Eğil, Rehine'ye silah doğrult Dobe. Daya böbreğini silah.
Aman diyeyim, ters bir hareket yapma.
Telsizden konuşuyorum ben.
Tamam mı?
Anladım.
Çatallar aç.
Arkadaşlar beni duyabiliyor musunuz net bir şekilde?
Evet merhaba, hoş geldiniz.
Kanka safe bir yerde bekle.
Los Santos Polis Departmanı'ndan 1405 Memur Guzman.
Geleceğim ben şimdi.
Sana ne diye hitap edeyim?
Ne güzel ne güzel. Bana maskeli olarak hitap edebilirsin. Arkadaşıma da maskeli iki.
Tamam, maskeli.
Ya da Exxen'in altına çek müsaitsen.
Şimdi şartlarını dinliyorum. Rehineye bir zarar vermeyeceksin.
Evet, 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 evet.
Bu benim şartım. Bu bir. Tamam, şimdi sendeyim.
Şartlarımıza maskeli iki arkadaşımız gelince o söyleyecek size.
Maskeli ikinci arkadaşı söyleyecek. Doğru mu?
Evet,
Birazcık bekleteceğiz patron.
Tamam. Şimdi rehine ile konuşacağım. Bilgin olsun. Tamam mısın?
evet.
Daya iyi misin?
İyiyim, iyiyim.
Herhangi bir fiziksel yara bir şey var mı? Bir zarar verdiler mi?
Hayır, hayır.
Paramedikler için hatta bağlanıyorum. Bilginiz olsun.
Zarar vermedim.
Açlık, susuzluk bir şey mevcut mu?
Değil.
Tamam, sakin ol. Herhangi bir panik yapma. Sakin kalmaya çalış, tamam mı?
Anlaşıldı.
Tamamdır.
Memur.
Dinliyorum.
Karşılıklı silah doğrultulmazsa iyi olur. Amacımız birinin canına.
Bizim silahlarımız havada kalacak. Öyle bir şey söz konusu değil.
Bizimki de Reyne'nin kafasında kalacak o zaman.
Tamam. Rehinenin kafasında kaldığı sürece benim silahım sana her türlü havada olacak. Bu anlaşma konusu değil.
Sıkıntı yok.
Bizim silahımız araya kafasında olacak o zaman.
Biz burada anlaşma yapıyoruz. Sen birazcık galiba racon kesiyorsun gibi he.
Acun değil. Benim tek derdim rehineye zarar gelmemesi.
Tamam, benim de tek derdim para, Reyne'ye zarar vermek değil.
Rehineye zarar gelmesini istiyorsanız onun silahı indirin
Tamam, prosedür gereği silahımı indiremem.
Hazırız, başlıyoruz.
ofiserim. Tamam.
Silahını indir demiyorum. Silahını bana doğrultma diyorum.
Aynen öyle. O da olur, o da olur.
Tamam, sakin kaldığınız sürece hiçbir sorun olmayacak arkadaşlar.
Gayet sakiniz, gayet sakiniz.
Okey, süper.
Kalbimi sana.
Reyne de gayet sakin değil mi Reyne?
Evet, evet.
Siz de mi başlıyorsunuz? Okey abi. <clears throat> Şimdi bir kere şu motor üstünden geçeceğim. Bir bakacağım, size info vereceğim. Ben geçer geçmez bir şeyler demeyin adamlara.
Anlamadım. Ne oluyor? Sıkıntı yok.
Mirza başladıysanız evet de.
Evet.
Sezar emaneti yağlattım, geliyorum.
Tabii. Rey'nin ne bir adım yanı ne bir adım üstü.
İçeride şaklabanlığa gerek yok. Silahı asla kafasından ayırmayın. Aynen öyle reisim.
Ofisim nasıl geçiyor gününüz?
Sezar geldim reis. Neredesin?
Gayet iyi, gayet iyi görünüyor.
Çık egzeden.
Ne güzel, ne güzel, ne güzel.
Alttayım, çıkıyorum.
10 numara, 10 numara.
Kalbimi sana.
Okey. Anladım. Seviyorum. Hı hı. Bir bilmem. Size vereyim isterseniz.
Hayır. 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 Şu an çok stresli hissettiğim için bir şey yiyebilecek durumda değilim. Stressiz,
Arkadaşlar iki tarafta bana bir rapor verebilir mi? İyiyiz falan filan, ne durumdayız?
relax,
İyi.
sakin, stressiz, sakin, relax.
Diğer taraf.
Biz de iyiyiz.
Çok telsizle konuşmamaya çalışıyorum polisler ayıkmasın diye. Ben kasaların hepsini açtım.
Okey.
Karşı tarafı bekleyeyim mi beklemeyeyim mi kararsızım. Çünkü şöyle iki tane kovalamacı olduğunu düşün. İkisi de sultan. Ben kaçtım. Benim polislerim Mirzalara dadanabilir.
Oyalarız burayı.
Dobe. Paraları ve çipleri sende biriktireceğiz. Tamam mı? Şimdi anlatıyorum sana.
Bizde tek ekip arabası mevcut, haberiniz olsun.
Tamam. Reyne.
Efendim,
Evet, seni dinliyorum şartlarını. Tamam mısın?
Bekleyeceksin biraz. Reyne ile işim var. Reyne.
Tamam, rehineye bıçak doğrultma.
Biraz daha bekleyelim.
efendim.
Sebep?
Bana silah doğrultuyorsun, farkında mısın?
Prosedür gereği bunu yapıyorum. Herhangi bir zarar gelmeyecek.
Ben de prosedür gereği.
Sen rehineye zarar vermediğin sürece. Sakin kalman yeterli benim için.
Can güvenliğim için. Reyne 3 adım geriye gel.
Yaklaş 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 yaklaş.
Gel gel. 3 adım sağa gel.
Tamam.
Gel. Gel.
Yürü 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 yürü.
Gel. Kapının ağzında dur. Diz çök. Diz çök.
Uzak dur. Uzak dur.
İçeri gir Osman.
Silahını.
Gel bana. Gel bana. Yaklaş bana.
Aman diyeyim termiş yapma.
Koştuğun an sırtına saplarım, ensene saplarım bıçağı. Duydun mu beni?
Vururum lan sana.
Duydum.
Diz çök, sakın hareket etme.
Kalk ayağa kalk.
İlerle. İlerle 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 ilerle.
Birinci bitirdi, doğru muyum? Tamam, orası bitirdi biliyorum. Tam telse basmayabilirsin. İkinci. Çınar. Bitirdin mi abim soygunu?
Bir şekilde alalım yine sizi. Hanımefendi.
Duyuyorsunuz mu beni? Duyuyor musunuz beni?
Evet, dinliyorum.
Duyuyoruz.
Dinliyorum.
Şimdi tüm memurları bir görebilir miyim? Görebileceğim bir şekilde olursa sevinirim.
Anlamadım.
Tüm memurlar diyorum, görebileceğim bir hizada olursa sevinirim.
Okey, aynı anda çıkmak isteyeceksiniz, unutmayın. Benim komutumu bekleyin. Ben demeden çıkmayın.
Ne arkadaşlarım amına koyayım?
Gördüğün kadar.
Siz olayın ciddiyetinde değilsiniz galiba ha?
Tutuyorum kafası.
Sakin ol. Gördüğüm bütün memurlar burada. Herkesi gördüğünü düşünüyorum. Herkes gözünün önünde.
Şunu söyleyeceğim. 2 alt sokakta, 3 alt sokakta, HSU. Güvenli çıkış istiyorum.
Evet.
2 alt sokakta, 3 alt sokakta da HSO tuzağını.
Tamam.
Yani
Alt sokakta niye savaş diyorsun oğlum?
istemiyorum yani, anladın mı?
Tamam.
İstiyorum dedim.
Güvenli çıkış istiyorsun, HSO istemiyorsun. Doğru muyum?
Evet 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 öyle öyle.
Aynen öyle ama şunu söyleyeceğim sana memur.
Tamam.
Bu çıkışın sonrasında da HSO istemiyorum.
Dinliyorum.
Lütfen birbirimize laf kaşarlığı yapmayalım.
Tamam. Okey.
Anladın mı ne demek istediğimi?
Tamam. Şimdi isteklerini üstüme belirteceğim. Sakin kalıp beklemede kal. Arkadaşlar sesimi alabiliyor musunuz?
Evet.
Tamam. Şimdi şartlarınızı ilettim.
Kalk ayağa.
Dönüş bekliyorum. Tamam mı?
Tabii.
Okey.
Biz şimdi çıkış yapacağız, anlaşma yaptık.
Diğer taraf ne durumdasın?
Kasayı zorluyorum.
Ne kadar zorluyorsun abicim? Ne kadar kaldı? Süre ver bana. Az kaldıysa az de.
2 dakikada maksimum. Az yani.
Şahin 2 dakika dayanabilirsen aynı anda çıkış sağlarsınız. Çok iyi olur.
Hanımefendi ne oluyoruz?
Ne oluyoruz?
Sakin oluyoruz. Ne oluyormuşuz?
Sakin oluyormuşuz.
Ne oluyormuşuz duyamadım.
Sakin oluyormuşuz.
Bir daha.
Sakin oluyormuşuz.
Aynen öyle. Aynen öyle.
Yüzümde maske var.
Az kaldı.
Aynen öyle.
Aynen öyle. Ne varmış yüzünde hanımefendi?
Maske varmış. Maske.
Açtım kasayı.
Arkadaşlar sizi biraz daha bekleteceğim.
Okey. Çıkış isteyin aynı anda.
Dönüş bekliyorum.
Arkadaşlar. Çınar çıkış isteyin.
İsteklerinizle alakalı.
Hızlı çıkmak istiyoruz, çıkmak istiyoruz falan yapın.
İç lan bunu iç.
Çift çıktı mı? Çınar.
Hanımefendi silahı indirelim. Silahı indirelim hanımefendi.
Olsun.
Hanımefendi silahı indirelim.
Sanmadılar.
Tamam. İndirmeyelim. Böyle duralım.
Okey, aynı anda çıkış isteyebilirsiniz artık. Şahinler hazır. Çınar'la siz kaldınız abim.
Doğrult silahını, doğrult.
Silahları asla çekmeyin.
Ne iş?
Şu bizi onay bekliyor üstlerinden.
Efendim? Nesiniz? Sakiniz, sakiniz.
Tamam. Çınar siz ne durumdasınız?
Aynen öyle. Sakiniz. Gayet sakiniz.
Evet, sakiniz.
Bekliyoruz.
Aynen öyle.
Bir birim daha çağırıyor bölge.
İyisin tabii. Sen söyleyen ben bekleyen rahat değil mi?
Arkadaşlar şimdi maske 2.
Heh.
Duyuyorsun değil mi beni?
Duyuyorum.
Bir birim daha çağırıyor.
Güvenli çıkışını sağlıyorum.
Okey.
Herhangi bir HSO gelmeyecek bölgeye. HSO'luk hiçbir şey yok. Tamam mı?
Neyse o girebilir.
Anlaşıldı mı?
Çıkış izinlerini ben veririm Guzman.
Sultan'a mı?
Güvenli çıkışın sağlanacak. HSO da gelmeyecek.
Tamam.
Okey miyiz?
Kalk kalk kalk.
Tamam.
Daya çıktıktan sonra marketin sağında ambulans var.
Umarım benim sana dediğim, yapma dediğim şeyleri yapmamışsındır.
Oraya doğru yöneliyorsun. Anladın mı?
Evet, evet.
Hayır, hiçbir şey yapmadım.
Tamamdır.
Nereye yönelelim şimdi ha?
Gıgımı bile çıkartmadım.
Sağ tarafa yöneliyormuşum.
Aynen öyle.
Arkadaşlar beni duyabiliyor musunuz? Sarı kafalı olan ben Isaac.
Memnun oldum.
Ben de memnun oldum palyaço.
Evet.
Çıkış sağlayabilirsiniz. Yayına zarar vermeyin.
Yürü.
Yürü yürü yavaş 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 yavaş.
Silahınızı da lütfen doğrultmamaya çalışın ki vurulmayalım.
Okey. Su da gelse altta sıksın ya Çınar.
Karşılıklı.
Sen.
Yapacağım.
Geç daya. Guzman Victor 1.
Çıktık.
Çıktık biz.
Anlaşılma. Çıktınız.
Diğer ekibin siren sesi geliyor.
Okey.
Evet evet.
Tamam, atlatmaya çalış.
Tabii info.
Yandaki sürekli bize konum bildir.
Çok uzak çok uzak.
Yani sürekli dediğim 2 dakikada bir bildir. Kaza yapmamaya, düzgün sürmeye çalış Dobe.
Kaza yaptı kaza yaptı kaza yaptı.
Şimdi döndü. Şimdi ilk döndüğümüz yere döndü. Döndüğünde bir daha söyleyeceğim. Çok uzakta şu an. Şu an döndü. Yokuştan aşağı doğru iniyor. Çok hızlı iniyor. Bir yere dönsen göremez şu an. Çok uzak. Yeni yokuş çıkıyor. Aşağı doğru iniyor şimdi.
Dobe, info geç abicim.
Sıkıntı yok, kaçıyoruz ya. Uzaklar, uzaklar bayağı.
Okey, süpersiniz.
Kaçarız büyük ihtimal.
Süpersiniz, tamamdır. Kılçıksız.
Görmedi bizi, görmedi, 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 görmedi. Görmedi. Kaç, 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 kaç. Excel'in oraya girdi. Kaçtık biz.
Kaçtınız mı? Direkt safe'e git. Direkt safe'e git. Direkt safe'e çık git. Şehre girme bile, ben sizi sonra Evo ile alacağım. Keyfinize bakın.
Okey.
Okey. Diğer ekip ne yaptınız Çınar?
Burada bir tane villanın garajına falan girebiliriz istiyorsan. Sağda var ya tahtalı bir yer.
Tamam.
Çıkışını verdi, çıkıyoruz.
Çıkış yaptık.
Çok etiket şu an.
Tamam. Ha Mirza, ufak ufak infolar geç. Değilsin.
Okey kardeşim.
Şey mi? İptal.
Lan orospu.